Bir süre önce, geçen hafta Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Schengen vizesi dahilinde birlik üyesi ülkelerin Türkiye'den vize müracaatları konusunda gerekeni yapması, Avrupa Birliği içtihatına göre gerekeni yapmasını söyledi. Fakat e, sizler de bilirsiniz ki Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin kararları bağlayıcı kararlar değil. Tavsiye kararları, bunları ülkelerin, birlik üyesi ülkelerin kendilerine bırakıyor. Bu bağlamda birlik üyesi ülkeler zaten bu konuda biraz önce sizin ifade ettiğiniz konu başlıkları, işte Suriyelilere vatandaşlık, ülkedeki ekonomik krizler, ülkedeki demografik yapının değişmesi gibi konu başlıklarını Avrupa ülkelerindeki siyaset kurumu da ifade ediyor. Fakat bu sorun nasıl çözülecek? Yani Türkiye'deki siyasi otorite bu sorunu çözmek için kurumsal olarak Avrupa Birliği ile istişaresini, müzakeresini nasıl yapacak? Buradaki diplomasiyi nasıl kullanması gerekir?
Çok güzel e, özetlediniz. Şunu söyleyeyim. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın çok aktif bir şekilde bunu protesto etmesi lazım. Evet, büyükelçileri çağırdılar. Ankara'da bir görüşme yaptılar. Fakat hiçbir değişim olmadı. Mevlüt Çavuşoğlu her yere gideceği yerde Avrupa Birliği'nden ilişkilerde bunu hep gündeme getirmek lazım. Kaldırılması sözü verilen Schengen vizesi Türkiye hakikaten anlaşmada e, beş başlığı yerine getirmediği için kaldırılmadı. Fakat getirmeyen ülkelerde ki Avrupa Birliği'ne hiç ilgisi yok, Ukrayna'da ve Gürcistan'da bu getiriliyor. Bunun önlenmesi lazım. Artık e, Alman ve <clears throat> Fransız başkonsolosları vize vermeme konusunda <clears throat> çok ciddi tedbirler alıyorlar ve insanlara randevu da vermiyorlar. E, aracı kurumlar arasından gidiyor. Schengen vizesinin olması için K P K, Karma Parlamenter Komisyonu vardır biliyorsunuz Avrupa Birliği ile bizim aramızda.
Evet.
O da üç yıldır hiç çalışmıyor. Gündemi